Merhaba arkadaşlar. Bugün Muğla Akyaka'dayız. Azmak Nehri'ne geldik. Suyun içine girdim. Küçük bir video çekeyim dedim. Ama müthiş soğuk. Yaz kış sekiz dereceymiş burası. Bildiğin dondurucudan aldığımız su gibi. Buz gibi ya, buz. <laughs> İnanılmaz, sekiz metre derinliğe bile ulaştığımızda bu görüntü değişmiyormuş burada. Cam gibi. Sazlıkların içinde. Çok güzel. Şuna bakar mısınız? Akvaryum gibi aynı.
Anne kendini çekiyorum bari beni de çekin. Anne ben oraya doğru yok. Yok.
İnanılmaz güzellikte.
Ben de çekiyorum, bay bay.
Ördekler geliyor. İnsanlar kahvaltı yapıyorlar nehrin kenarında. Böyle azıcık çekeyim. Mina giremiyor <laughs> soğuktan. Çok sığ yerlerde geziyor o yüzden. Yani bir yarım saat bu suyun içine dursak kesin hasta oluruz. Şu an soğuktan ayağıma değen taşlar o kadar acıtıyor ki. İnanılmaz soğuk. Böyle hemen yanında yoldan geldik zaten. Şehir içinden indik. Sol tarafa döndük. Hemen nehrin yanından geçiyormuşsunuz zaten. Biz nehrin başlangıcını bulmak için navigasyona uyduk. Bayağı tarlalık içlerine girdik aslında da. Sonra tekrar yanından geçtiğimiz nehre geri döndük. Çok güzel anneciğim. Yine cennet vatanımızın cennet gibi bir yerindeyiz. Bir karpuz olsa şöyle kenara bir yere koysaydık buz gibi yerdik diye düşündük <laughs> geldiğimiz gibi.
Çok güzel. Videoyu burada sonlandırıyorum. Güzel yerler gezdiğimizde tekrar yeni videoda buluşmak üzere. Hoşça kalın.